Selam millet, bu pazar Behçet'le beraberiz. Behçet gerçekten <clears throat> e, güzel olmuş tank. E, yani eskiden de zaten benim çok sevdiğim tanklardan bir tanesi de oynamaktan çok keyif aldığım bir tanklardan bir tanesiydi ama e, genel olarak baktığımı bilmiyorum. Önceki zamanlarda bahsettim mi? E, Behçet'te ben çok, çok oynamayı böyle çok sevsem de ne bileyim bir yüz kırktaki, T altmış iki A'daki, e, M kırk sekizdeki veya benzeri e, seviye ondaki medium tanklara göre damage'im böyle bir tık daha düşük kalıyordu ona göre. Yani yanlış hatırlamıyorsam e, üç bin üç yüz üç bin dört yüz oynadığım bir medium'da Behçet'e geldiğimde üç bin yüz üç bin yüz elli civarlarında oynuyordum. E, tabii ki eski halimle şu anki halimi kıyaslayamayacağım. E, o halime daha çok var ama şöyle örnek gösterebilirim. Bu, e, Behçet'le oyuna başladıktan sonra, oyuna geri döndükten sonraki, e, yani bir hafta içerisinde maç oynadım. Diğer tanklarla iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüzlerle oynarken Behçet'le çok rahat üç K'nın üzerinde oynayabildim. Bu da Behçet'in gerçekten eskiye nazaran daha da etkili bir tank halini gösteriyor. Tank haline geldiğini gösteriyor. Bu arada bu hafta oldukça bereketli bir hafta oldu. E, normalde daha önce bahsetmiştim, sadece çarşamba ve pazar günleri video koyacağım diye. E, genele. E, ayrıca de katılan, katılımcıları da koyuyorum tabii ki. Bu hafta genele üç tane oldu bugünle beraber. Çarşamba koydum. Cumartesi, pazar. E, katılımcılara da iki tane oldu. Yani bu haftayı beş videoyla kapattık. E, katılımcı olmak için de videonun açıklamalar kısmında bir link bıraktım arkadaşlar. Orada wot blitz Nikolaus yazıyor zaten. Oraya tıkladığınızda üye olabilirsiniz. Bazen iOS, iOS'taki yani Apple kullanıcı arkadaşlarım göremiyor. Onlar da linke tıkladığında onu gerekli yönlendirmeyi yapıyor zaten. Android'de biraz daha kolay. Apple'da da tıklayınca başka bir sayfaya atıyor. Oradan üye olabiliyorsunuz zaten. E, bu videolarım devam edecek. E, tabii ki üç yerine iki video atarım ama genel olarak bir standart oturttum şimdilik. E, çarşamba pazarları video koymayı planlıyorum. Eğer ki ekstra bir vaktim olursa bunu üçleyeceğim. E, katılımcılara da minimum bir, e, genel olarak da iki tane video koymaya devam edeceğim. E, bu hafta oldukça bereketli bir hafta oldu. Bir de şu anda çok fazla içerik var çekeceğim yani. Sizin için bu içeriklerin bazıları böyle, e, sizi heyecanlandırmıyor olabilir. Buna hak veriyorum. E, beni heyecanlandırıyor çünkü ben bu tankları yeni görüyorum abi. Böyle bir şey mesela. Aa ya bir tane yeni tank varmış. Bu neymiş lan? Bunu da oynayayım. Bir tane görüyorum. Oo bu iyi vuruyormuş. Bunu, bunu, bunu görüyor, şey, bunu alayım, bunu da oynayayım. Bir de bazıları benim hesaba gelmemiş. Mesela o X altı bilmem ne F. E, Amerikan seviye on Destroyer. O yok benim hesapta. E, seviye onda bir tane ta-, tank daha yoktu. Hatırlayamadım şu an ismini. Mesela, e, yani şey, bazıları gelmiş bazıları gelmemiş. Bunu çözemedim. Mesela bugün bir tane seviye dokuz premium Alman tank geldi. Bir de medium. Medium olması sebebiyle böyle ayrı bir hoşuma gitti. Lan dedim inşallah gelmiştir, inşallah gelmiştir. Baktım yok abi. Ee, bir de şey altına satılmadığı için şansımı da deneyemiyorum. Mesela altına satılsa sallıyorum yüz bin gold olsa bile basacağım. Masası altın bedava. Ee, ama parayla sattıkları için tanka girip alamıyorum da benim paramdan gittiği için o Alman tankını mesela bugün ben katılımcılara özel oynamayı en azından birkaç gün içerisinde incelemeyi planlıyordum ama maalesef ki arkadaşlar her tank gelmiyor. Ee, sebebini de sormak <laughs> istemiyorum şimdilik. Ee, uzun zamandır yoktum. Ee, neyse şimdilik e, bazıları gelsin de abi. Hepsi de gelmeyi versin.
Bir şekilde hallederiz. Neyse, Behçet'ten bahsediyorduk. Yanlış görmediysem e, Behçet'in e, ortalama damage'i yükselmiş. Bu ortalama damage'i istinaden genel olarak reload süresini düşürdüler mi, düşürmediler mi? E, işte arttırdılar mı, düşürdüler mi, yanlış. Galiba birazcık artmış ama ne kadar artmış bilmiyorum. Girip e, güncelleme detaylarına bakmadım. E, ama yani iki bin dokuz yüz elli dokuzluk bir D P M var şu anda. Eski halinin bundan yüksek olduğunu zannetmiyorum. Bence şu anki hali oldukça iyi. Mermi geçişleri zaten iki nokta sekizdi galiba. Orada herhangi bir değişiklik olmamış. Yani damage'ini üç yüz ondan üç yüz elliye çıkarmışlar. Ee, ve genel doldurma süresi bir tık daha artmış. Hatta e, ben de sanki biraz daha mı yüksekti? Ben deliş artırıcı mı kullanıyordum bunda? Yok, Sheridan'da deliş artırıcı kullanıyordum ama Behçet'te de emin alamadım, emin olamadım. Arada kaldım böyle. Acaba deliş arttırıcı mı alsam yoksa genel doldurma süresini indiren şeyi mi alsam diye. E, hatta ilk deliş, ilk deliş artırıcı demişim. Şey aldım. İlk yani doldurma süresini mürettebat aldım. Sonradan oyuna gir-, girince rağmen bunu deliş artırıcıyla değiştirilmedim ama ondan sonra oyuna girip Behçet'te oynama fırsatım olmadı açıkçası. E, bu videodan sonra, e, muhtemelen oynarım diye düşünüyorum. üç günlük bir yıllık izin aldım arkadaşlar. E, bu üç günde oyunu daha da ısınmayı hedefliyorum. E, bu üç günde yine daha fazla içerik çekerim diye düşünüyorum. Yani, e, aynı bu hafta olduğu gibi bu hafta genele üç, katılımcılara iki tane, toplam beş video. Bir dahaki haftada beş tane video gelir gibi düşünüyorum. Burada önceliğim, e, belli bir izlenme sayısı. E, yani bir önceki video beş K olmadan hafta sonu hariç, e, yeni videoyu bekletiyorum. Baktım az izlenmişse ve bir gün daha bekliyorum falan. Bu yüzden, e, izlenmelerin beş K olmasına özen gösteriyorum. <clears throat> En azından yani benim kafamda belirlediğim rakam olsun. Sonuçta yirmi bin abonemiz var ama herkes aktif değil. E, olmasını da beklemiyorum zaten. Neyse. Evet, e, Behçet'ten bahsedelim. E, daha sonra genel olarak birazcık muhabbet ederiz zaten. E, şöyle bir genel olarak bir açayım dedim. Bu BlitzKit Application'ı yeni sitemize. E, ben yokken türeyen sitelerden bir tanesi. Eksikleri var, artıları da var. E, artıları çok güncel yani. Direkt oyundan mı çekiyor bilmiyorum ama, e, bilgileri çok güncel. Bu konuda, e, özellikle Blitz Stars çok eski. Yani Blitz Stars artık galiba güncellemiyorlar abi. E, birçok şey eskide kalmış. Blitz Hangar'da, e, ben benim çok sevdiğim sitelerden bir tanesi Blitz Hangar. Ama onda da geçen de mesela bir video incelerken, e, D P M bakımından oyunla aynı seviyede olmadığını gördüm. Gerçi, e, tam olarak da inceleyemedim ama aynı değil. Yani BlitzKit Application çok daha yakın rakam verdi. Hatta neredeyse birebir aynı rakam verdi. Her neyse. Buradan inceliyoruz. iki bin dokuz yüz elli dokuzluk bir D P M var. Bir şarjörlü tanka göre çok güzel bir D P M arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir D P M iki bin dokuz yüz elli dokuz. Bir mermide, yani bir mermi demişim, bir şarjörde bin elli damage'i, e, vurabiliyorsunuz ki bir de şöyle bir şey gelmiş. E, adını unuttum o sarf malzemenin. E, ona bastığınızda, e, verdiğiniz damage yüzde kaç artıyordu? Şimdi yanlış bilgi vermiyor. Hemen bir oyuna girip bakalım. E, yani bu, bu mürettebat, mürettebat demişim. Bu sarf malzemesi de önceden yoktu. Bunu da yeni getirmişler. E, her tankta olmuyor ama en azından Behçet'te var. Bakayım kaç artıyormuş. Şu bildirimleri kapayacağım abi. Her oyuna girdiğimde elli beş tane bildirim geliyor. Sinir oluyorum ya. Behçet Bak yine bir tane daha bildirim çıktı. Sarf malzemeleri. Mermi yükleme desteği. Şarjördeki her merminin yükleme süresine yüzde otuz. Aa ben bu aklımda bir anda şey diye kalmış. Sanki daha yüksek damage vuruyor diye kalmış. Pardon. İyi ki girip bakmışım. Ee, şarjördeki her merminin yükleme süresine. Yani mermi geçiş aralığını mı etkiliyor bu? iki nokta sekizden daha düşüğe mi düşürüyor? A-, arada kaldım şu anda. Ee, benim aklımda sanki böyle öyle bir sarf malzemesi de vardı ama ya. F V dört bin beşte mi vardı o? Damage'i arttıran bir şey yok muydu? Delişi arttıran mı vardı? Lan arada kaldım. Video çekiyoruz anasını satayım. Kad-, şey, izleyenler benden daha iyi biliyor abi. <laughs> Böyle bir çelişkideyiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir buçuk sene ara verdim. Yavaş yavaş zamanla sövmeyin bana. dört bin beşe bakacağım. dört bin beşte de böyle bir şey vardı çünkü. Yok, yükleme süresine yüzde otuz diyor. Anladığım kadarıyla bu mermi geçişi, e, etkileyen bir şey. E, benim aklıma nedense damage diye kalmış. Şey diye cümleyi şöyle kuracaktım. E, bir bin elli vuruyor ama ona bastığınızda böyle bin iki yüz damage diyecektim ki Allah'tan dememişim. Çok pis kötü olurmuşum. E, yorumlarda benimle dalga geçermişsiniz. Bu arada eski günlerdeki gibi kolamızı da aldık. Dur basayım, bastım mı? Bastım. Ulan mermi geçişine de bakamadım. Mermi bitti. <laughs> Bu kadar olur. Yani tam şeye bastım, sarf malzemesine bastım. O ara mermi bitti. Mermi geçişi, muhtemelen mermi geçişi aralığıdır diye düşünüyorum. Neyse bir sonraki maçlarda görürüz abi. B Z yetmiş beş. Bu tankı da oynamadım abi. Bu tankı bugün açtım. Açtım derken zaten bende serbest deneyim vardı. Sadece tank yoktu. Serbest deneyimi bastım açtım. Muhtemelen bu akşam bu B Z yetmiş beşe bir şans vereceğim. Ee, Çin seviye on, e, light tank var. Ona da buff geleceğini söylemişsiniz. Buff gelmeden oynamasam mı acaba diye düşündüm. Buff'ı mı beklesem diye düşündüm ki. Gerçi güncelleme ne zaman gelecek o da belli değil. Ee, geçen hafta bana bu hafta gelecek demiştiniz. Kandırdınız beni. Bu hafta gelmedi abi. Bir dahaki hafta belki gelir. Ne ki ay? Gerçi artık takip edemiyorum. Uzun zaman oldu. Eskiden, e, tahmini güncellemenin ne zaman geleceğini mesela salı günü sabah on bir falan diyordum ama şu anda değişmiş olabileceğinden herhangi bir yorumda bulunamıyorum arkadaşlar. Neyse. E, B Z yetmiş beşe de bu akşam bir şans vereceğim. Onun haricinde oynayacağım böyle listeye aldığım bazı tanklar var. Seviye sekizde bir T D gördüm. Bir de geçen de bir Onur'un bana şey Onur'un demişim. Bir arkadaş The Hunter abi, The Hunter Onur biliyorsunuz. The Hunter diyeyim de belki öyle anlarsınız. E, şu tankla üç bin maç yapmış demişsiniz. Progetto bilmem ne mi? Bir seviye sekiz bir T D. Ee, bak dur. Aynen mermi geçiş ikiye indi abi. Gördüm. Gördüm bu sefer. Mermi geçiş iki nokta ikiye indi. Tamam. E, doğruymuş. Bu şekildeymiş. Neyse. En azından sonundan toparlayabildik. E, o tanka da baktım. O tank da bende yok. Yani o, e, Onur bir tankla, yani yeni gelen bir tankla üç K maç yapmışsa o tank O P'dir abi. Onur e, O P olmayan tank o kadar fazla maç yapmaz. Yani ya çok sevecek ama çok sevmesinin sebebi de tankın güçlü olmasıdır.
Yani gerçi şimdi diyeceksiniz Löv'le de abi üç dört K maçı vardı ama Löv'le maç sayısı çok eski. Onur ne yapıyor bu arada ya? Oynuyor mu? O, gerçi bir ara girmiş mesela bakmıştım da öyle. Sanki eskisi gibi aktif değil ama oyunu bırakmamış gibi e, gördüm. Bu arada e, bilmiyorum ne kadar <laughs> söylememden rahatsız olur mu olmaz mı? Gerçi olmaz zannetmiyorum. Sosyal medyasında var sonucunda. Onur'un da artık artık arkadaşlar bir çocuğu oldu. E, Allah bağışlasın, çok tatlı bir çocuk. E, o da eskisi gibi aktif olabileceğini zannetmiyorum. Ama Onur gerçekten çok oynadı abi bu oyunu. Yani e, bizim ilk zamanlarımızdaki gibiydi yani. Bizim M sekiz zamanımızdaki gibiydi. O zaman gerçekten yani Onur ondan da fazlaydı abi. Yok, bizim M sekiz zamanımızdan da fazla oynuyordu bu oyunu. Yani bizim M sekiz zamanımız şöyleydi abi. E, hepimiz çalışıyoruz. Herkes çalışıyor. Yani e, tabii genç arkadaşlar da var aramızda ama e, çoğunluk çalışan kesim böyle. E, ama yaşlarımız o zamanlar daha işte ne kaçtı? Şu an ben kaç yaşındayım? otuz altı yaşındayım. Oyuna kaç yaşında başladım abi? Ben YouTube'u ne zaman kurdum ya? YouTube'u kurmadan bir buçuk sene önce falan başlamıştım işte. iki bin on sekizde askere gittim. Askere gittiğimde ara vermiştim falan böyle. O zaman iki bin abonem falan vardı. Muhtemelen iki bin on yedide YouTube'u kurdum desem, e, iki bin on beşte de oyuna başlamış. iki bin on beş. Abi neredeyse on sene olmuş lan. dokuz sene olmuş. Vay be. dokuz senedir oynuyoruz. Bir buçuk senelik arayı saymazsak. O arada gerçi taşınmamla alakalı işte mecburi verilen bir arada. Yoksa oyundan oyundan sıkılmadım. E, neredeyse dokuz senedir oynuyorum. E, ki ben zamanında da demiştim arkadaşlar, yani bu oyunu sıkılacağım için bırakacağım hiç zannetmiyorum böyle. Araya bir şey girecek. Ne bileyim böyle bir çoluk çocuk olacak işte. İşle alakalı bir durum olacak. Yani ancak o sebeple e, bırakmak zorunda kalırım ki gördüğünüz gibi yine bırakamadım. Yine geri döndüm. Yani bunda sizlerin de etkisi var tabii ki. E, hatta sizlerin etkisi daha fazla. E, ama e, oyunu da hiçbir zaman sıkılmadım abi oyundan, yani oynamaktan. Tank Company, Tank Company demişim. Şey, Tank Company de var gerçi. War Thunder falan diyorsunuz bana, War Thunder oynayın falan diye. Ee, şu sebepten oynamıyorum War Thunder. İndirdim bu arada. Tablette var. Göstermeyecektim de inanırsın zaten. Onu kanıtlamaya gerek yok. Ee, grafikleri güzel. Yani şimdi şöyle, daha Blitz'e yeni alışıyorken böyle parmak e, refleksleri çok önemli benim için. Yani e, yavaş yavaş hızlandırıyorum kendimi. E şimdi War Thunder'ı araya sokup orada bir kafa karışıklığına sebep olmak istemiyorum. Ben de öyle oluyor abi. Bilmiyorum sizde oluyor mu? Şimdi bir tank aynı oyundan bahsedelim. Yani aynı oyun tipi. İkisi tank oyunu. Gidip de ne bileyim bir gemi oyunu veya farklı oyun tipinde mesela bir P U B G Mobile'den bahsetmiyorum. Şimdi tank oyunu oynarken araya başka bir oyun sokunca e, o parmak hareketleri bende böyle bir birine alışmışken diğeri birini bir garipsiyorum. Şimdi diğerine önem verince Blitz'te bir tık gerilirim diye düşünüyorum. Belki psikolojiktir bilmiyorum. Ee, ama öyle bir şey var bende. Zamanında da bana neyi oyna demiştiniz? Tank Company mi oynayın demiştiniz. Gerçi o tank oyunu sevmedim bu arada. Ee, onun şeyle alakası yok. Oyunu sevmedim. Ama War Thunder'ın grafikleri güzel abi. Ee, birkaç şey gördüm. Ben bulamadım muhtemelen. Mesela bakış alanı bir şey yok. Yani bir yere bakacağım. Tankı komple böyle çevirmem gerekiyor. O hoşuma gitmedi. O vardır muhtemelen. Çünkü e, Instagram'dan bir takipçimle mesajlaştım. Abi var şurada demişti. Sonra oyuna girip bakma fırsatı bulamadım. O hoşuma gitmedi. Bir de kamera görüş açısı. Gerçi bunların hepsi dediğim gibi muhtemelen arayıp bulabileceğim şeyler. Kamera çok yakın. Yani tanka çok yakın. Blitz'teki gibi değil. E, insan şimdi tank, bir tank oynayınca diğeriyle karşılaştırıyorsun. Blitz'le karşılaştırıyorum doğal olarak.
E, o çok şey, e, tank çok yakın geldi. E, şans vereceğim ama şimdi değil. E, azıcık şu Blitz'te bir eski ritmimi bulayım abi. Ritmimi bulduktan sonra e, tank kampanya diyorum her seferinde ya. Kim soktu onu da aklıma. E, War Thunder'a da şans vereceğim. Çünkü War Thunder e, geniş bir oyun. Yani içinde sadece tank yok. E, gemiler var. E, uçaklar galiba gördüğüm kadarıyla daha gelmemiş. E, bir de yalnız oyunda çok ciddi bir optimizasyon sıkıntısı var. Yani iPad'in en güçlü tabletlerinden bir tanesini kullanıyorum. Cihaz cayır cayır yanıyor abi. Yani düşün yani. E, <clears throat> M işlemcili bir e, tabletten bahsediyoruz. Yani e, şey Android tarafında bir şeyi yok. E, karşılığı yok. Yani Snapdragon sekiz e, Generation üçtür belki. Bilmiyorum, Antutu skorlarını karşılaştırmadım, bakmadım. Ama e, M serisinin her zaman e, A on altı Bionic'ten falan da çok daha yüksek olduğu için muhtemelen, muhtemelen zaten Android tarafında bir karşılığı yoktur. Yani Apple'ın en yüksek e, işlemcisi e, ısınıyor oyun deli gibi. Android'lerde düşünemiyorum şimdi. Birçoğunuz oyunu e, yanlış anlamayın, küçümsemek için söylemiyorum kesinlikle. Orta seviye tabletlerde oynuyorsunuz. Ne bileyim, Galaxy Tab S yedi F'de oynuyorsunuz. Veya telefonda oynuyorsunuz. Ne bileyim, yedi Generation iki e, işlemcili veya sekiz Generation bir işlemcili. E, benim oynadığım işlemciye göre çok daha zayıf işlemciler. Yani benim oynadığımda bu kadar ısınıyorsa, bu kadar optimasyon sorunu varsa Android tarafında nasıldır? E, düşünemiyorum bile bunu. E, o yüzden ciddi bir optimasyon sıkıntısı var. Yani oyun şey, bir ara yüz yirmi F P S'ye aldım. E, alev atıyordu cihaz. Gerçi şu anda yaz olmasının da bir e, dezavantajı var. Havalar da sıcak. Ama çok ısınıyor abi mesela. Blitz tamam havalar sıcak ama Blitz'te de havalar sıcak. Blitz'te soğuk mu havalar? Blitz'te ısınmıyor abi cihaz. Yani optimasyonu çok iyi. E, en azından gerçi bu tank, bu oyun da kaç senelik oyun. Bırakın birazcık iyi olsun ama War Thunder'da çok ısındı ve F P S düşmeleri yaşadım abi. Gerçekten F P S düşmeleri yaşadım. E, yüz yirmi F P S'yi kapattım. E, oynayamadım yüz yirmi F P S'te. altmış F P S'de bile F P S düşmesi yaşadım. Bu da bende birazcık hayal kırıklığı oluşturdu. E, War Thunder için yakın zamanda şans vereceğim. Yakın zamanda dediğim iki aydan önce beklemeyin arkadaşlar. E, bir iki ay şu oyunda bir ısınayım. Isındıktan sonra tekrardan bir War Thunder'a şans vermeyi pl-, planlıyorum. Yani oyun genel hatları hoşuma gitti. Böyle tanklar var, gemiler var, uçaklar var ki uçakları da severim ben bu arada. E, gemiler çok böyle biraz daha e, aksiyonlu zaman böyle çok yavaş geçtiği için muhtemelen gemiyi çok oynamam. Ee, ki Blitz'in de, Blitz'in gemisinin adı neydi ya? World of Warships. World of Warships Mobile'de ben ilk çıktığında bir hafta falan oynadım. Sonra bıraktım abi yani orada kaldı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam sadece bir tane video yapmıştım. <laughs> O bir videodan sonra da gerisi gelmedi. Ee, ama War Thunder'da e, uçaklar ve e, tanklar hakkında oyunu öğrendikten sonra, yani belli bir seviyeye geldikten sonra video çekebilirim eğer ki oynarsam, keyif alırsam. Evet, yine konudan konuya geçtik. Neredeyse videonun sonuna gelmişiz abi. Ee, bayağı bir anlatmışım. Ee, birkaç şeyden daha bahsedecektim. Şu an onları hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamadım.
Neyse, War Thunder'ın biraz daha vakti var. Ee, öncelikle Blitz'ten devam edelim. Daha Blitz'te oynayacağım. O kadar çok tank var ki zaten yeni güncelleme gelecek. Güncellemede bayağı değişiklik olacak. Onlar hakkında bahsedeceğim falan filan derken e, zaten kısıtlı olan vaktimin e, çoğunu, neredeyse hatta hepsini e, Blitz'te geçiririm diye planlıyorum. E, hazırda böyle oyundan da böyle yeni yeni ısınmışım. Demeçli istediğim demeçlere ulaşıyorum. E, şimdilik War Thunder birazcık bekleyeceksin canım. Benim e, Velet de e, bir tane tank oyunu oynuyor. Basit bir tank oyunu. Ona, ona şeyi yükledim ben. E, Blitz'i yükledim ama zorlandı. Böyle tankı hareket ettirmekte, ileri gittirmekte zorlandı. Hatta War Thunder'ı da benden gördü. Bir ara War Thunder oynuyordum işte. Ben de bunu istiyorum işte, bunu yükle, bunu yükle. Böyle. Oğlum dedim, benim tablet kaldırmıyor. Senin tablet bu oyun <laughs> açamaz bile dedim. Açtı gerçi ama e, otuz F P S'de takıla takıla açtı. Onu da birazcık zorlandı oyunda. Bir başka bir tank oyunu var onun. Çok severek oynuyor. Biraz daha oynaması basit bir oyun. E, şu an kendisini o oyunda yetiştiriyoruz. Böyle birkaç yıla artık e, Blitz'e geçer diye düşünüyorum. E, Furkan kardeşim de geçen de sağ olsun e, Süper Chat'ten bağış atmış bana. E, teşekkür ediyorum buna tek kendisine tekrardan. E, Furkan'la gerçek hayatta da tanışıyorum. E, çocuk demiş ki o da aklıma geldi. Onun da çoluğu, çocuğu olmuş. E, Allah bağışlasın. E, kendisi de ilerleyen zamanlarda e, Blitz'e başlatıp bizim çocukların da Blitz'te buluşmasını temenni etmiş. Güzel bir hayal abi, inşallah olur. Evet. Hadi son maçta birazcık maçtan bahsedelim. Geldim ortaya, gördüğünüz gibi bu taraftan gel, gelen herhangi bir medium ve T D'nin olma, olmamasının verdiği rahatlıkla orta taraftan iki tane mermiyi bıraktık. Şimdi hepsi ağır tank tarafında ama böyle sayamadım. altı tank mı var orada, yedi tank mı var? Şuradan fırlarsam biri, birisi var böyle merhaba abi yüz seksen üç, bin yüz, bin üç yüz diye koyar diye düşündüm. Ama birazcık bekledikten sonra kimsenin olmadığına emin oldum. Şimdi şu aradan bakalım abi. E, aradan gözükürler. Evet, bir mermi girmedi Type yetmiş bire. İkinci mermi girdi. üç yüz yetmiş sekiz. Üçüncü mermi. Bak boşa attırdım orada. Özellikle böyle. Bunu şey çok güzel yapıyor abi. Ee, <clears throat> bahsettiğim Rus yayıncı var ya, böyle çok güzel böyle ileri geri yapıyor. Ee, boşa attırıyor. Ee, gerçekten hoşuma gitti böyle. Ee, deneyin siz de. Ee, özellikle nişangahı rakibe gösterin. Nişangahın gözükmesine istinaden böyle çok fazla çok fazla kendinizi göstermeyin. İlla bir boşa atıyorlar abi. Evet. Type yetmiş bir geri geri giderken bir mermiyi daha koyduk. İkinci gelir mi gelmez ama buradan Kranvagen'e bir tane geldi. Hadi bir mermi daha. En sevdiğim abi. Benle en sevdiğim olay. Benle kimse ilgilenmiyor. Ben buraları demeçleri yapıştırıyorum. Ah, rahatım. Şimdi dikkatlerini çok çekmemek için çok yaklaşmadım arkadaşlar, farkındaysanız. Yani direkt en arkaya gitmedim. Bu tarz durumlarda araya belli bir mesafe koymanız lazım. Bu sefer çok fazla yaklaşırsanız ön taraftan ilerleyemiyorlar ya. Aha arkada Behçet hurra diye böyle iki üç tane tank size dönüp size basabilir. Bu yüzden mesafeyi korumanız çok önemli bu tarz durumlarda. O yüzden en arkaya geçmedim aslında. En arkaya geçip oradan da damage yapabilirdim. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi geliyor abi. E, geliyor da yani gelsin, sıkıntı yok. altı yüz seksen can puanıyla nereye geliyor abicim sen? Gel hadi gel. Hatta yanına birini de al gel. Sıkıntı yok abi. Can puanımız yüksek. E, bu tarz dönenler çok olur.
O yüzden durum farkındalığınız önemli. Yani arkadan gelecek her zaman tahmin edebilin. E, kranvagn geldi ama can puanı yüksek olduğu için burada ilk mermiyi vurduk. üç yüz elli dört. İkinci mermi de muhtemelen garaja gidecek. Aynen, garaja gitti kendisi. Sadece bir mermi yiyerek e, sıkıntı olmadan Kranvagn'ı garajına gönderdik. Yine buradan devam etmiyorum. E, birkaç kişinin yine dönme ihtimaline karşılık ama gerçi gördüğüm kadarıyla herhangi bir kimse dönmemiş. E, üç bin yüz yetmiş beş hasardayız. Maç üç iki ama can puanları çok az. Şu Type yetmiş bir aldıktan sonra E dörde gideriz. E dörde gittikten sonra birazcık damage kasarız diye düşünüyorum I S dörtte. Orada bir de E dört varmış lan. Oğlum <laughs> bir de mermiyi yedik ya. Keşke şey dedim, o doldurmasaydım dedim orada ya. Tam mermiyi doldurdum. E dördü unutmuşum ben. İki mermiyi E dörde bırakarak iki, E dördü çekebilirdim aslında o iki mermiyle. Neyse, sağlık olsun. Sen bir tane daha vursan ben ölmem. Atamadı zaten. Evet, E dört'cüğüm. Seni bırakıyorum. Senin can puanın fazla az diye. Bu tarz durumlarda genelde can puanı yüksek olan tankları tercih ediyorum arkadaşlar. Evet, I S dördü burada aldıktan sonra şimdi E dörde dönebiliriz. Zaten maç bitti. Şimdi bana gelir bu. Bana mı gelecek? Yok, gelmiyor. <clears throat> Evet. Videonun sonuna geldik. beşte çok keyifli bir tank olmuş arkadaşlar. Oynayın. E, nerf alacak mı almayacak mı bilmiyorum. Sanki birkaç küçük nerften bahsediyordunuz ama gelene kadar yapıştırın derim. E, ben de oynamaya devam edeceğim. Evet millet, görüşmek üzere.